Merhaba arkadaşlar. Bugün çok büyük bir oyun kurduk. Hem hayvanlar burada çitlerin arkasında, kumların üzerinde toprakla oynarken hem de çocuklar kurduğumuz denize girmek için sabırsızlanıyorlardı. Evet, bekçimiz de burada hayvanların başında nöbet tutuyor. <laughs> Ağaçlarımızı da koyduk. Timsahımız, dinozorumuz bile var. İşte şimdi burada da devam eden bir araba serüvenimiz, yarış arabası pistimiz var. Yarış arabası pistimizin devamında araba yolumuz ve hemen kocaman bir tamir setimiz. Tamir setimize işte burada tamir kutumuz, aletlerimiz, yedek lastiklerimiz, cam silmek için alet edevatlarımız, testerelerimiz, hepsi var. Ve geliyoruz arabalarımıza. İşte itfaiye, yangın söndürme, jandarma, bütün arabalarımız hazır. Burada bizimle oynamayı bekliyor. Evet, şimdi arkadaşlar bugün hayvanlarımızı geziye çıkartma günümüz. O yüzden onları alabileceğimiz büyük bir kamyon seçtik. Kamyonumuz mavi ve yeşil yük kamyonu şeklinde. İşte böyle devam ediyor. Woohoo! Şimdi bizi bekleyen hayvanlarımızdan hangilerini alalım?
Şeyde inek.
İnek alalım. Hadi al o ineği ve kamyona yükle. Evet. Başka? Evet, inekleri alıyoruz. Bir tane daha koyalım.
Evet.
O yanlamasına şu şekilde sanki birazcık sığabilirmiş gibi. Evet, bitti. Şimdi onu sonra alalım.
O da var.
O kalsın. Şimdilik. Şimdi arabamızı çalıştırması için buradan arkadaşımızı alalım. Arkadaşımız burada gelsin. Arabayı çalıştırmak için şöyle dursun bakalım. İşte şimdi hazırız. Hazır mısınız? Yolculuğumuz başladı.
Hayvanlarımızı şimdi bakım yerine getirdik. Hem arabamıza bakım yapacağız, hem de hayvanlarımıza.
Dökelim mi? Kasasını kaldırayım. Kasasını dök.
Ama hayvanlar o zaman canları acıyabilir. Hayvanlarımızı böyle koyalım.
Ya öyle değil. Ya kasasını kaldıralım. Kaldır.
Kaldıralım bakalım. İşte hayvanları koyduk.
Ay.
Oh, hayvanların birazcık canları acımış olabilir. Pardon arkadaşlar, sizi biraz canınızı acıttık. Evet, bütün hayvanları buraya getirdik. Onların önlerine şimdi bence yemeleri için bir saman getirelim.
Nerede?
İşte nerede? İşte burada. İşte onu gördüm. Bana yardımcı olur musun? Samanları önüne dökelim. Hayvanların önlerine koyalım. Önlerine koy, yesinler. Evet. Şimdi arabayı geri götürür müsün?
Vım vım.
Evet arkadaşlar, hayvanlarımız burada beslenirken biz de kamyonumuzu bakıma götürüyoruz. Kamyonumuz bakıma doğru gidiyor. İşte geldik. Şimdi
Ya.
evet, şimdi tamir setlerimizi çıkarıyoruz. Arabamızı yıkamak için ve diğer tamir aletlerimiz sırayla koyalım. Hey, yedek tekerleğimiz bile var. Şuna bakın. Wow, bayağı güçlü gözüküyor. O da burada dursun. Şimdi kamyonumuzu alalım. Ve tamir yerine getirelim. Acaba neyi var? Açıp ön tarafını bir kontrol edelim. Oo. Bu tarafı biraz bozulmuş. Birazcık onu temizleyelim.
İşte şimdi harika oldu. Evet, arabamızın kasasının altını açıyoruz. Burada motorumuzu şimdi dikkatlice bakacağız.
Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki usta, bana yardımcı ol lütfen.
Nasıl?
Tamir ediyoruz arabamızı. Hadi bakalım.
Neden ediyoruz?
Bozulmuş çünkü.
Neden bozulmuş?
Uy.
Kapandı.
<laughs>
Şimdi kapatalım.
Oldu mu sence?
Olmadı.
Daha bitmedi mi?
Bitmedi.
Ona güzel bir bakım yaptık. Harika gözüküyor.
Bir daha, bir daha, ya bir daha bir.
Bir de bu tarafını yapmalısın.
Neredekini?
Nesi bozulmuş usta? Arabanın nesi var söyle bakalım. Motoru mu bozulmuş?
Motoru bozulmuş. Aç.
Hı?
Açsana. Uslu.
Nereye açayım?
Burasının motorunu.
Motor kısmı açılmıyormuş işte, bozulmuş.
Ne?
Tamir oldu mu artık? Ne dersin?
Almadı. Tekerleğini da.
Ha, burada burada yatır buraya. Ha. Hadi tekerleğini de tamir et.
Bekle.
Bekle.
Düşme.
Düşmez düşmez. Hı. Böyle böyle yanına geç de sen.
Bir de bu.
Buraya geç. Hı. Uuu, çok iyi bir tamir. Bitti mi usta?
Bitmedi.
Şimdi sırada ne var? Arabayı silelim.
Neden?
İşte getirdim.
Neden?
Kirlenmiş araba, yıkayalım silelim onu.
Neden kirlenmiş?
Çamurlu yollardan geçmiş. Oo, çok iyi. Harika temizliyoruz. Kamyonumuz çok güzel olacak. Hayvanlarımız sağlıkla yollarına devam edebilecekler.
Bir de bu
Bir de burayı. İşte bu.
Bu boyu.
Bir de burayı.
Neden temizliyor?
Kirlendi diye.
Çamurlu yap.
Çamurlu yollardan geçtiği için. Harika oldu.
Bir de bu bir de.
Bir de bu tarafı tabii ki. Şöyle dönersen sen daha rahat temizleyeceksin.
Ya kapatsam kapatmasana.
Altını mı yapacaksın? Mantıklı. Evet. Kapatalım şimdi. Burayı da yap o zaman. Kasasını. İşte. Tamam. Eline sağlık usta. Çok iyi iş çıkardın. Evet usta, tamir bitti. Arabamızı şimdi otoparktan çıkardık. Götürüyoruz. Evet. Şimdi hayvanlarımızın olduğu yükleme yerine doğru geldik.
Geldik.
Geldik. Şimdi hayvanlarımızı yükleyeceğiz. Onlar da samanlarını yemişler. Evet. Ustamız bize yine yardım ediyor.
Bunu da
Evet. Onu da koyduk. Peki arabanın şoförü nerede?
şey,
Arabanın şoförünü bulamıyoruz.
burada
Hah, oradaymış. Dinleniyormuş demek ki şoför. Bunu da çıkaralım, park edelim.
yatıyormuş, yatıyor.
Yatıyor muymuş?
Yan yan yatıyormuş.
Yan yatıyormuş hem de. Bakayım nasıl yatıyormuş, göster bize. Ha, böyle yan yatıyormuş demek ha. Hadi bakalım şimdi.
Ay.
Ay. <laughs>
Hı.
Hı. Hı.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ay.
İyice dönmüş o. Şoförü ben koyayım istersen. Sana yardımcı olayım. Hı. Şoförü koyduk. Şimdi arabamız hazır. Çalıştırabiliriz.
Al onu koy.
Ha, yine bununla mı çekelim? Ama artık arabayı tamir ettik. Tertemiz oldu baksana. Bence araba kendi gitsin.
Ya bu.
Artık çiftliğe gitsin, çiftliğe. Çek bakalım, çiftliğe doğru götür onları.
Nasıl?
Ve tutup çek işte, sür arabayı.
Nasıl?
Buradan sür arabayı.
Geldik.
Geldik. Hadi şimdi hayvanları yerlerine koyalım.
Bu?
Evet. Oy. Aa, suya girdi. <laughs>
Suya girsin.
Denize girdi. Yüzüyor. Çup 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 çup. Çup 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 çup. O inek de suya girdi. Çup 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 çup. Çup çup çup. Oh, su çok soğuk galiba. Aa, çocuklar da denize girdi. Şoför de denize girdi. O zaman ben arabaları park edip götürüyorum. Arabaları park ettim. Kamyonu da park ettim.
Bunu da fark eder.
Oo, çocuklar şimdi eğleniyorlar. Aa, burada da bir çocuk var.
Bunu da
Oğuzcum, burada da bir çocuk var. Oo, suya yüzünü döndü. Yüzdür onları hadi. Çup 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 çup.
düştü.
Yüzdü.
Bir de bunu.
Aa, arabayı da mı?
Bunu çıkıyor.
Onu da mı yüzdüreceksin?
Evet.
Hadi bakalım, yüzdür bakalım. Oo, bir kamyon. Turuncu bir kamyon suda yüzüyor. Çupur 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 zıplıyor. Suyu çok sevdi. <laughs> Harika.
Bunu da.
Onu da yüzdürdün. Aa, burada bir kedi var. Bakar mısınız? İnanamıyorum. Harika bir kedi. Şimdi ne yüzsün? Oo, çok büyük bir araba, su yetmedi. <laughs> Mickey Mouse mu? Wow.
Ne?
Mickey Mouse. Şimdi ne yüzecek? Bekçimiz de burada bekliyor hala.
Cip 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 cip.
Aa, şimdi de yük kamyonu. Tır tır.
Nerede?
Değil mi? Truck. Kırmızı bir truck.
Nerede köpek? Nerede? Tır tır.
Tır işte.
Tır kamyonu.
Bak burada. Üstü açık, arkası uzun bir tırdı bu. Yük tırı.
Başka köpek mi?
Başka? Ha, evet.
Cik cik cik.
Çık çık. Göremedik ama arabayı görmek istiyoruz. Wow, çok iyi. İş makinalarından. Wow. O zaman bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kapandı.
Kapandı.